Bugün 1 Ocak 2022 Cumartesi, Ay Yay burcunda seyrine devam ediyor. Daha neşeli ve umutlu hissedebiliriz. Seyahat ve organizasyonlar gündemimize yer alabilir. Dini ve metafizik konularla da ilgilenebiliriz. 11.15'te Ay ve Neptün karesi artı 8-10 saat içerisinde duygusal olarak melankoliye ve depresyona meyilli bir ruh durumu oluşturabilir. Ayrıca gıda zehirlenmeleri, alkol ve kimyasallardan oluşabilecek zararlar olabilir. Virüsik etkiler artabilir, Covid-19 yaygınlaşabilir. Su borusu arızaları, sel baskınları ve deniz kabarmaları olabilir. Boğulma tehlikeleri de yaşanabilir, tedbirli olmalıyız. 12.49'da Güneş-Uranüs üçgeni oluşuyor. Önümüzdeki birkaç gün boyunca beklenilmedik ve şaşırtıcı olaylar gerçekleşebilir. Aklımızdaki pek çok soruya yanıt bulabiliriz. Neşeli ve mutluyum, sürpriz güzellikler yaşıyorum olumlamasını yapabilir, Ya Mukit esmasını 550 kere zikredebiliriz.